Evet, 2-1'lik skorla geçti Trabzonspor Kayseri. Aslında zor bir deplasmandı Trabzonspor adına. Mehmet Emin Uluş'la başlayayım.
Vallahi çok net bir galibiyet oldu. Çok önemli bir galibiyet oldu. Kayseri gibi Hikmet Hoca ile bambaşka bir futbola kavuşmuş, gümbür gümbür oynayan bir takım ve stoperde Hugo'dan sonra Hüseyin'i de kaybetmişken çıktığınız bir maç, riskli bir maç ki solda da İsmail'in oynadığını düşünürsek son derece sıkıntılı geçebilecek maçı Trabzonspor aslında net kazandı. Yani skor olarak baktığında 2-1 ama pozisyon olarak bakarsan Bakasetas özel bir gol attı. Sonra bir penaltı golü var ama direkten dönen toplar, Gervinho'nun harcadığı pozisyon, Cornelius'un son vuruştaki şanssızlıkları vesaire vesaire çok daha farklı kazanabilir Trabzonspor.
Evet, çok pozisyon vardı.
İyi futbol oynadı. Ki Kayseri'de mesela Emrah'ın kariyerinde attığı ilk kafa golü. Çok başka yerlere gidebilecek bir maçtı ama Trabzonspor bence bu sezon o Hamşikli, Bakasetas'lı, işte Gervinho'lu, Nwakaeme'li o hücum hattının zenginliğini son derece doğru kullanıyor. Gayet keyifli. Hakemle ilgili de en çok takıldığım nokta hakeme değil. Trabzonsporlu futbolculara, Kayserisporlu futbolculara ve yedek kulübesine herkes Hamşik'in golünü ayağa fırladı.
<laughs> Hamşik, evet, çok enteresan bir pozisyon.
Bu arada Lung topa dokunmadı. Topa dokunsa gol olacak.
Dokunmadı, evet.
Çünkü kural iki oyuncu teması.
Dokunsaydı evet, temas etmesi lazım.
Lung da bilmiyor kuralı.
Buna benzer çok örnek yok yani benim bildiğim bu tarz pozisyonlara.
Samsun Ümraniye maçı olması lazım. Kural hatası oldu. Hakemin klasmanı düştü. Ama hani şöyle düşün. Herkesin, ülkede yaşayan herkesin en kötü ihtimalle %90'ının, erkeklerin %95'inin bildiği bir oyundan bahsediyoruz.
Bilinen bir kural. Ve bilinen de bir kural.
Ben Fatih Terim'den daha iyi teknik direktörüm.
O yüzden çok yaşanmıyor yani.
Bak şöyle düşün, bu ülkedeki herkes benden daha iyi biliyor futbolu. Senden de iyi biliyor. Ben Fatih Terim'den iyi biliyorum. Şenol Güneş zaten hoca değil. Ama bu zihniyetteyiz. Ama kuraldan bir haberiz.
Evet.
Kural net. Kuraldan haberimiz yok. Diyeceğiz de işte Beşiktaş maçında olmuştu değil mi? Sahada 3 yabancı olacak hakem. <laughs> Yani bir oyun oynuyoruz.
Evet, bir tartışma çıkmıştı. <laughs> Ya sürekli değişen kurallar için bunu söyleyemem.
Kurallarını bilmediğimiz bir oyun oynuyoruz. Hasbelkader.
Ama bu bilinen bir kural.
Melike sen bilmeyebilirsin. Ben de bilmeyebilirim. Özgür de umursamayabilir. Ama sahanın içindeki futbolcu, oradaki teknik direktör.
Bilecek.
Ya Lung sen neye koşuyorsun kardeşim? Bak topu kurtarmak için hamle yapıyorsun. Eskaza değsen topa geçmiş olsun.
Değse gol olacak.
Bırak orada elin cebinde bekle kardeşim. Bırak girsin. Al ondan sonra geri ver.
Ama yani o an bunu idrak etmemiş olabilir maç sırasında yani. Sonuçta kalesine top geliyor, orada ne oldu ne bitti bir an onu idrak edememiş olabilir o da bildiği halde.
Peki. Peki.
İyi niyetli Melike'den.
Yalnız oraya gelmeden önce Bakasetas'ın golü gerçekten çok güzel. Hani Beşiktaş maçında Güven Yalçın'ın golü, Bakasetas'ın attığı gol yine unutulmayacak goller arasında çok sert bir vuruş.
Makas atmak var yani böyle trafikte.
Evet, kural geldi bu arada, bakın ekrana.
Top resmen makas attı yani.
Evet, tekrar edelim, izleyicilerimize de hatırlatalım. Eğer hakem atışında top en az iki oyuncuya temas etmeden kaleye girerse oyun aşağıdaki şekilde tekrar başlar diyor kural. Eğer top rakip takımın kalesine girerse kale vuruşuyla, eğer top takımın kendi kalesine girerse köşe vuruşuyla. Yani kural net.
İki oyuncu diyor değil mi? En az iki oyuncuya temas etmeli.
Hı hı. Evet.
Evet. Hamsik vurdu.
Direkt Hamşik vurdu ve kaleye gittiği
Kaleye
Lung dokunmadı.
için.
dokunsa da.
Lung parmağının ucunda değilse geçmiş olsun.
Doğru.
Hop santra.
Şimdi Vitor Hugo, Hüseyin Türkmen cezalı. Bunun dışında Denswil sakatlıktan yeni çıktı. Stoper'de çok genç bir oyuncu oynuyor. Ahmetcan. Ahmetcan Kaplan'ı kutlamak lazım. 18 yaşında çıktı A takımda. Sıfır hatayla neredeyse oynadı ve Edgar Ley ile çok başarılı, çok uyumlu bir görüntü sergiledi. Trabzonspor bunu yapıyor. Trabzonspor böyle oyuncuları kazanıyor. Kazanması da gerekiyor zaten. Çünkü şampiyonluk yarışında transfer politikasının ben lige yönelik ve şampiyonluğu almak adına olduğunu düşünüyorum ve hep bunu vurguluyorum. Usanmadan da bunu söyleyeceğim. Ama Nwakaeme gibi, Bakasetas gibi, Gervinho gibi ya da işte oynadığında Vitor Hugo gibi tecrübeli oyuncuların yanı sıra böyle oyuncuları da 11'e almak, böyle oyunculardan da faydalanarak kadro derinliği yaratmak zorunda Trabzonspor. Bunun adına içeriden çok mantıklı, rasyonel bir çözüm üretti. Henüz ilk maçını oynamış olmasına rağmen ben bu düzeyde Trabzonspor'a yardımcı olabileceği kanaatindeyim Ahmetcan Kaplan'ın. Elde edilen galibiyet kadar Ahmetcan Kaplan gibi bir oyuncunun da oynatılmış olması bence Trabzonspor adına büyük bir kazanım. Abdülkadir Ömür eski günlerini anımsatan görüntü sergileyecek. Ben onun bundan sonraki süreçte çok daha iyi olacağı kanaatindeyim. Elbette ki Trabzonspor'un hiç kuşku yok ki en önemli oyuncusu Anastasios Bakasetas, Alanyaspor'da oynarken de mevkinin en iyisiydi. Türkiye'nin en iyi forvet arkası oyuncusu. Bir kere oyun bilgisi çok yüksek. Yunan milli takımında da bunu gösteriyor. Ters top atabiliyor ki böylesine futbolcuların, yani bu mevkide tabii
Biz konuşurken çok özür diliyorum, Ahmet Can Kaplan'ın da bu arada istatistikleri geldi ekrana.
Bakasetas gibi bir futbolcunun yapması gereken temel görev hücum aksiyonlarını çok daha güçlü kılabilmek. Bunun için de oyun sıkıştığında ters top atabilmesi lazım. Oyun bilgisinin çok yüksek olması lazım. Topsuz oyunda var olması lazım. Bütün bunları Türkiye standartlarında eksiksiz yerine getiren bir futbolcudan bahsediyoruz. Ve elbette ki sürpriz şutlarıyla her an skora katkı sağlayabilecek bir oyuncu. Eğer Trabzonspor'da oyunun gidişatını takımı lehine değiştirebilecek bir tane isim söyle dersen bana Melike, söyleyebileceğim biricik isim Anastasios Bakasetas. Elbette ki fazlasını sayabiliriz Nwakaeme gibi.
Bire onu yazarsın değil mi?
Sürekliliği olmasa bile %100, %100.
Ben de öyle düşünüyorum.
Bir kere bir de iyi bir karakter. Doğru bir sporcu. Kendine çok iyi bakıyor.
Bakasetas'ın da yine performansı ile ilgili rakamlar ekranda.
Geçen sezon devre arasında geldikten sonra da zaten Trabzonspor'un hücum organizasyonları Bakasetas eksenli başlamaya başladı ve böyle devam etti. Abdullah Avcı'nın da bence temel karakteri oyun içerisinde hücum aksiyonları açısından Bakasetas. Bunun dışında Gervinho işte 50 dakika oynatırsınız ama full performans verir. Ben onun oyun disiplinine sonuna kadar bağlı olduğu kanaatindeyim. Özellikli bir oyuncu ama 90 dakikalık bir oyuncu değil. Fakat Trabzonspor'un ligde hedefe ulaşması için Gervinho doğru bir transfer. Çünkü Avrupa'da yok. Türkiye Kupası'nda elbette ki gitmek ister. Büyük takım çünkü. Büyük kulüp ama rasyonel bir tercih yaptı Abdullah Avcı. Ben bütün gücümü, enerjimi lige kanalize edeceğim dedi. Ben de saygı duyuyorum buna. Trabzonspor için bu sene lig çok önemli. Nwakaeme bazen oyunda kayboluyor gibi gözükse de topu ayağına aldığında durdurulması çok zor bir oyuncu. Marek Hamšík gibi. Bu oyuncular topu ayağına aldığı zaman direkt kaleye gidebilirler. Sürpriz şutlar çekebilirler. Birebir de bu futbolculardan Nwakaeme fiziksel özellikleri gereği, Marek Hamšík'te teknik kapasitesi ve meziyeti gereği topu alabilmek çok zor bu oyunculardan. Yani direkt oyunu etkileyen, skoru etkileyen futbolcular, bunlar da büyük avantaj. Süreklilik konusunda elbette ki eleştiriye açık olabilirler ama ben lig için Trabzonspor ligdeki hedefe ulaştırmak açısından yeterli oyuncular olduğu kanaatindeyim. İsmail çok eleştiriliyor ama elbette ki eleştirilebilir. Fenerbahçe'de de eleştirildi, Beşiktaş'ta da eleştirildi. Milli takımda buna rağmen yer buldu. Bir kere iyi niyetli bir futbolcu. Çok çalışıyor, çok koşuyor. Yani bu koşullarda işte 11'de 3 tane yerli oyuncu oynatma zaruretinin de bir kabus gibi kulüplerin, takımların başına çöktüğü ortamda İsmail gibi oyuncuları çok da fazla eleştirmemek lazım. Çünkü en azından mücadele gücü açısından bir noksanı yok.
Evet.
Yani mücadeleden feragat etmiyor, iyi niyetli ama tabii her zaman iyi niyet yetmiyor. Çok daha pozisyon bilgisi açısından ya da işte gidip geri dönmeme konusunda geri dönmeme doğru.
Ne kadar acı ama değil mi bak? Pozisyon bilgisi diyorsun şimdi ya. İsmail 32 yaşında ya.
Geri dönme ayrı mesele. Yani pozisyon bilgisi de iyi olsaydı İsmail'in zaten Granada'ya gittikten sonra şeye geçerdi. Real Sociedad'a, yani bir üst segment takıma giderdi. İspanya'da tutunurdu. Pozisyon bilgisi iyi olmadığı için zaten Granada'da çok fazla süre alamadı. Çok mücadeleci olmasına rağmen. Sürekli konuştuğum bir futbolcu özellikle İspanya döneminde teknik direktörü diyor ki Granada'da ya çok iyisin, çalışıyorsun, hiç merak etme. Sadece önündeki oyuncunun iyi olmasından kaynaklı bir sorun yaşamadı İsmail. Yani sürekli oynamak konusunda sorun yaşamadı. İşte orada oynayabilmek, büyük liglerde oynayabilmek için temel futbol bilginin iyi olması lazım. Sadece mücadele etmek, iyi koşmak ya da hızlı olmak, topla ilişkilerinin iyi olması bile yetmiyor.
Evet, şimdi devam edeceğiz.
O bakımdan
Bir aramız var. Araya gidelim. Sonrasında saat başında Spor Ajansı'nda yine maçları konuşmaya devam edeceğiz. Hem canlı bağlantılarımız da olacak. Ayrılmayın.